Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Satisfactory'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Kürşat var. Hoş geldin Kürşat.
Hoş bulduk kardeşim.
Aa, bu hediye paketi ne düşüyor ya?
Overclockçu. Ben toplamıyorum gereksiz ya.
Hediye paketi de çok düşüyor. Şimdi şu kalenderimizi açalım. Bugünün kaçı lan? Hediyesini açalım.
Ben bir gidip demirlerimizi bir toplayayım. Ursel ben
Gerçek kar çıktı. Kürşat susar mısın?
benden geliyor bak. Eee, espriye bak.
Sus sus. Abi bir şey duymuyorum ki. Şimdi ayın dokuzunu alalım şimdi. Ay pardon, yanlış yazdım.
Agalar magalar hoş geldiniz hepiniz tekrardan.
Ayın dokuzunu hediyesini alalım. Bu ne? Kuantum bilgisayarı verdi lan hediye. Oha. Hi, o bildiğin hile yapıyorum lan şu an.
Uy götümüzü doldu abi. Ugurcell demirleri getiriyorum. Bakırları da birazdan alacağım.
Bana ne?
Ondan sonra hayvan gibi güçlenmiş olacağım.
Bugün ayın on biri doğru. I T paketi.
Abi amına ya tam yolun üstünde asitli vadi var çok.
Premium Fix Max skin'i çıktı. Nasıl açacağım?
Ne oluyor? Oo, açıldı lan.
Sende de açıldı değil mi?
Ha.
Nasıl yapıyoruz ki? Şuradan mı?
Kireç yerini sen toplar mısın? Bakır ve demir.
Ya sus sus. Ben nasıl giyeceğim onu? Ben giymek istiyorum onu. Nasıl giyeceğim onu ya?
Neyi ne nasıl giyeceksin ya?
Aldığımız skin'e.
Sikimi mi aldın? <laughs> Çok kötü bir espri.
Düşmanlar, parçalar, binalar. Ben nasıl yapacağım onu?
Tamam, biraz sus- susacağım abi artık.
Allah Allah.
Ne? <laughs> Oğlum uzay as- uzay asansörü mü neyse artık o kadar büyük ki her yerden yakın gözüküyor amına koyayım.
Tıbbi inhalatör, yuva el tüketicileri canı tamamen yenilemek için kullanılabilir.
Acaba gidebileceğiz mi lan uzaya?
Ya boş yapma, sen çok konuşan insan olmaya başladın. Kırarım için çeneni.
Senin ağzını sıçarsam görürsün ibne. Of var ya şu birimizin götüne girse ne güzel olur ha.
Kuantum bilgisayarı bir yere koyalım mı?
Götümüze sokalım. Chestler doldu lan.
Allah Allah.
Demirler çok fazla oldu. Bakırlar da öyle. Aa doldu. <laughs> Nasıl yapacağız şimdi?
Ay pardon pardon. Sesle tıklamaya çalıştım.
Depolamayı arttıramayacağız mı oğlum? Bu ne amına koyayım küçücük.
Bakın ileride gelişmiş chest gelir ya. Yanlış oldu.
O zaman bir tane daha yapalım ya. Daha toplamaya gerek var mı bilmiyorum. Demirler falan hayvan gibi var şu an.
Güzel. Şimdi bize ne diyor?
Cam bardak olsun mu?
Aşama biri tamamla. Aşama, uzay asansörü aşama birini mi tamamlayacağız? Yoksa kendi aşama birimizi mi tamamlayacağız? Aşama tam aşama sıfır bitti.
Yapacağız abi bir şeyler.
Aşama bir yapalım. Üst inşaatta. Ne lazım? iki yüz tane çiment, beton, yüz tane demir plaka, yüz tane demir çubuk. Full demirden başka bir şeyimiz yok zaten.
Bak, bak buralarda chestlerimiz var.
Tamam sen demirleri hallet, ben beton olan şeyi halledeyim görevi. Kaç istiyordu? iki yüz tane beton.
Neyi anlamadım sen ne dedin?
Sen demirli görevi hallet, ben şeye betonları yapayım.
Aynen kardeşim sensin.
Üst inşaatı. Dönüm noktası seç. Kendi elimdekileri koyuyorum hatta.
Bir dakika şimdi ben eee, şu tier bir ile tier iki mantığını anlamadım ya. Ona bakacağım nasıl yapılacak diye.
Hangi?
Aşama ikiye geçebiliyor musunuz da?
Kanka
Ha, bu, sağ, sen sağ araştırmasını yaptın mı? Aynen yapmışsın.
beraber yaptık. Şimdi şey seçili dönüm noktasındayız. Üst inşaatı.
Lojistik ve üç üç işte. Ananı sikeyim söyleyemiyorum.
Üst inşaatı kanka.
Sen neyi yapacaksın?
Kanka bak ben betonları hallediyorum. Sen de plakayla çubuğu hallet.
Üst inşaatı için değil mi?
Evet evet. Seçili olan o zaten. Seçtim.
Tamam. Betonu halledeyim ben.
Ya betonu ben halledeceğim. Demir hallediyorum. Adam götünden dinliyor ya.
<laughs>
Ha geçen bölümde aynısını yaptın. Dedim ki adama. Ben bakırda gidiyorum.
Ben,
Sen demire git dedim. Baktım bakırın orada adam var. Ne iş var burada ya?
oğlum bana demir de lazım.
Lan o zaman demir yoktu. Diyoruz makineye koyacaktık. Demir lazım değil mi?
Yok.
Bakırda ne işin var demir lazımsa o zaman?
Ne mal adamsın dediğimi anlamıyorsun.
Ha, aynen tamam hadi yap. Boş yapma, demir yap.
Ben şu an beton yapıyorum.
Ha, tamam. Beton sokarsın kalan betonları da.
Yok lan lazım olacağı için şimdiden yapayım.
Ha, aynen aynen. Şu an çok lazım.
Hı. Ugurcell benim canımı çok sıkıyorsun. elli yedi tane demir çubuğu sen mi koydun?
Evet kanka yok. Kendi kendi koydum. İşte burada salak bir insan olunca böyle olursunuz arkadaşlar.
Şu craft'ın hızını biraz arttırsak çok güzel olacak artık.
Evet onu halledemiyor muyuz ya?
Çıldıracağım ya. Abi çok yavaş ya. Tamam amına koyayım. iki saattir bir şey için uğraşıyoruz. Tamam şimdi. Bu tamam. Bu da tamam.
Tamam yap o zaman. Ne oldu?
Milestone reached.
Uç bakalım.
Format seven
Hadi fırla.
Allahu Ekber.
structures aim to provide the first needed to build basic factory infrastructure and improved overview.
Enter enter enter.
Aa, basit duvar falan yapıyoruz. Kendi base'imizi yapabileceğiz artık.
Building these will provide a grid for more advanced organizing and sectioning of your factory.
Yapalım da gerek yok şu an.
Evet.
Lojistik zamanı abi. Ee, dönüm noktasını seç abicim.
M A M ne? Moleküler analiz makinesi.
Mam.
Ee, beş tane ne o? beş tane de hiçbir şey lazım.
üç yüz tane kabloyu ben yap ay teli ben yapıyorum üç yüz tane teli.
Sen şey mi yapıyorsun? Diğer aşamayı mı yapıyorsun?
Ee, üç yüz tane teli ben yapayım. yüz elli tane çubuk, yüz elli tane demir.
Ben de şey gözük... Şu an yapamıyoruz ama bir dakika dur. Ben bir şey yap. Ben mamuca yapmaya çalışacağım.
Tamam söyle.
Sen sus bir dakika ya.
İşte yüz elli tane demir lazımmış. Demir dedim demir levha.
Parçalar eksiz.
yüz elli
Güçlendirmiş demir levha. Onu nasıl yapıyoruz güçlendirmiş demir levha? Heh, şuradan.
demir levha direkt çubuğun altında.
Evet evet gördüm.
Ne yapacaksın ki oğlum onunla?
Mam.
Annem mi?
Bir de lazım. Bir de içine demir lazım. Yo, bir de içine lazım. Yani demir çubuk.
Vidaysa bende bir sürü vida var.
Yaptım bile. Ay geldi bizim eleman. Eleman ne ya?
Geldiyse diğerini yapabiliriz artık.
Evet ben bir tane daha şunu yapayım bir dakika.
Benim üç yüz tane tel oldu neredeyse. Bitti. Şimdi çubuğa geçiyorum.
Milestone exchange concluded.
Sen onu yap.
Exit freighter re-entry.
Demir levha kaldı sadece sana.
Tamam tamam. Şunu koy, mamu koyayım. Hey mom. Koydum şuraya mamu. Niye koyamıyorum?
Demir, demir.
Ya lan eksikmiş ya.
Ne işe yarayacak o?
Uzaylı muzaylı bir şeyler diyordu kanka. Uzaylı diyorsa Amerikalılar bulmadan bizim bulmamız lazım. Mam öylesi. Uzaylı organizmalar. He, elimizdeki şeyleri araştırıyor. Elimizdeki alet şeyleri araştırdı, bize bir şeyler çıkardı. Uzaylı kabuğu araştırması tamamlandı. Aa bak bu bize eşya falan veriyor.
New recipe unlocked.
Ha.
Ne aç?
New research available in the M A M.
Mam'da yeni araştırmalar mevcut.
Elimizdeki e, uzaylı şeylerini araştırıyoruz.
İyi güzel.
Biyokütle araştıracağız galiba şimdi anlamadım. Besin maddelerinden şunu araştırayım. Ha, beş tane şundan lazım.
New object added to the object scanner.
Vay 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 vay. Aa, sülfür.
Çok güzel lan.
Ustam sen yapana kadar ben tier biri bitirdim.
Sen yap yap. Oğlum ikimiz de fazla bir şey yapıyoruz işte.
New resource added to the resource scanner.
Aa, hediye.
Tamam. Bu da tamam. Bunun da roketini fırlatıyorum hemen. Hop.
Milestone reached.
Aa, hediyeler
Roket.
Combined belts can now merge, split,
eksik.
Bye.
and lift to increase the complexity and efficiency of your factory.
Tier bir bitti mi şimdi bakayım? Aynen bitti. Tier bir de bitti.
We encourage you to consider more
Tier ikiye geçtik artık.
Tamam.
verticality when it comes to factory logistics to streamline short-range transportation.
Hangisini yapalım ilk önce?
Bana fark.
Bence engel giderme yapalım kanka.
The productivity display will help you measure and improve the productivity of your
Oğlum hepsi aynı değil mi? Aynen hepsi aynı.
Hayır oğlum, ödülleri farklı.
buildings to aid with optimization.
Ha pardon pardon dur dur. Yanlış bakıyormuş.
Bence envanterimiz yuvası artsın ya.
Gel, gel. Tamam fark etmez gel.
Seçtim onu.
beş yüz tane vidayı sen yap, diğerleri ben yapıyorum.
Vidayı mı yapayım ben? Tamam.
Vidayı yap sen sadece.
Okey. Bir de şu şeyden hediye paketlerinden çıkan eşyalar falan var mı sende?
Ne anlamadım?
Ee, hediye paketlerinden çıkan eşyalar var ya. Saçma saçma.
Bilmiyorum ki bende şu an hiç yok.
Evet tamam. Onlar lazım da araştırmak için.
A- açmıyorum da.
Tamam. Aç işte onları envanterin boşsa.
Tamam kardeşim. Hayvan gibi büyük yapmalarına gerek yoktu. Küçük küçük koysalar da yeterdi ama.
Ee, daha güzel gözüküyor ama.
Bayağı. Hayır.
Tamam, beş yüz tane yaptım.
U- Uzay şeyi gelince söylesene bana.
Bir dakika üstüne gelecek zaten.
Demir levha basıyorum. Oğlum keşke şu otomatik craft falan olsa ya.
Evet bence vardır ya. Mesela şu osuruklu mekanı acaba temizleyebiliyor muyuz?
Daha çok şey var bence var ya.
E, geliyor yirmi saniye. Aa! Kanka yılbaşı ağacı yapalım.
Tamam.
Aa çok güzel. Ne lazım ki onun için? Ağaç dalı. Fikmes ağaç dalı. Fikmes ağaç dalını ben nereden bulacağım Fikmes ağaç dalı? Şeyden mi çıkıyor da? Fikmes. Tamam geldi.
Dur geliyorum. Koy sen.
Tamam koydum. S A P D hangi tuş ya? Heh böldüm, buldum tamam.
Tamam bunu da fırlattım.
Milestone reached.
Şimdi eee, zıplama platformunu yapalım Ugurcell.
Biofuel will ensure maximum efficiency of biomass burners.
Bir dakika.
O tamamlandı neredeyse bende.
To aid in biofuel production, you are now capable of removing foliage that
Envanterimiz yeni slot mu açıldı?
elli tane bir şey lazım diyor lan o ne?
consists primarily of wood.
Nerede?
Additionally, R and D inflated your Dimension.
Hangisi yapıyorsun? Zıplama platformunu mu?
Onda bir şey istiyor da ne olduğunu anlamadım.
Kanka mil. Üretimde kullanılır. Bir motorun hareketli parçaları.
üç yüz tane demir levha hazır. Şimdi birazdan kabloyu da yapacağım.
Tamam bir dakika. Ben ne yapacaktım? Ben şuradan şey yapacağım. Ha, şunu açmayı unuttum.
O milleri sen tamamla, diğerlerini ben tamamlıyorum.
Ben mamı yapıyorum kanka. Mil, ne, mil ne bilmiyorum çünkü.
Nasıl yapacağız ki? Ne oluyor lan?
Ben mamla bir şeyler açıyorum.
Space'e basılı tutup da yapıyormuş.
on tane şu, dört tane şunu yapayım. Tıbbi inhalatör ödülmüş o pardon.
Bunlar ne bu? Mamda. Mamda araştırdıklarımız ne yapacak bize?
Kanka ödül, ödül falan veriyor. Mesela bir tane bir şey yaptığımda iki bir tane tel, beş tane yaratık eti getirdiğimde altı tane envanter slotu açıyor mesela.
İyi güzel.
Mesela bir tanesine et veriyorum on tane, bize biyokütle veriyor falan filan. Ödülleri falan var bunların. Şundan bulmam lazım ya.
yüz elli tane kablomuz da hazır.
Test yapabiliyoruz artık. Nesne tarayıcı da yapabiliyoruz. Güç parçası yapabiliyoruz. Güç parçası ne işe yarıyor?
<laughs> Bize şu an şey lazım, o mil mi ne? Ne boksa artık.
Evet. Mil nereden bulacağız acaba?
Güç parçası diyor. Bu ne? Bu ne lan?
Taşıma bant ayırıcı diye bir şey öğrenmişiz kanka. Bu taşıma bant ayırıcısı ne acaba? Ha, ha.
Ugurcell. Ee, beş yüz tane vida yapsana tekrardan. Diğerini tamamlayalım hemen.
Vida mı? Tamam.
Ben de kablo yapayım. Şey demir çubuk yok. Ya da yok, dur dur. İkisini e, bu kabloyla çubuğu ben hallediyorum. Diğer ikisini sen hallet.
Tamam.
Sen işin bittiyse hem takvim eşyaları ödüllerini al hem de şey bizim metalleri toplasana. Şeylerden, makinelerden. Ama ta- önce takvimin ödülünü al. Hepsini topla.
Nasıl yapılıyor ya bu?
Kanka bak e, aşağıya enter number yazıyor. Oraya tarihle gireceksin. O ayın on birine kadar olan bütün tarihlere gir.
He, güç yok lan Ugurcell.
Bir şey bitmiştir. E, yaprak.
Pompalasana, durmuş hepsi.
Tam yaprak alayım birazdan, şunu yapayım bekle.
Ama Allah'tan birazcık birikmiş.
Milestone reached. More complex assembly of parts can now be automated. Project assembly parts can now be constructed and sent out via the space
Hallettin mi diğerini? Şeyi, e, demir levhayı.
Evet evet.
elevator.
Yolladım.
Note, project parts are too complex to produce by hand.
Bak odunlarda ve hayvan etlerinden şey yapabiliyoruz. Biyokütle yapabiliyoruz artık.
Ya o şeyleri falan sen ayarla ya. Onları ben
Hayır, hayır yok, bana şey lazım. Hayvan öldürürsen ki öldürmeye çalış. Bir de etraftan odun modun topla. Bak öğrendim.
yap.
Hepsinden yakıt yapabiliyoruz artık.
Bakırları da gidip toplayayım. Şu makineleri güzel bir yerlere kurduk var ya.
Ben hepsini yakıt ekledim.
Yaprak toplasam da olur mu?
Kanka yaprak da topla. Her şeyi topla buldun.
Hayvan gibi yaprak topluyorum çünkü.
Evet evet yaprak topla. Ama ç- sen bir şey yapma. Chest'e koy, ben dedim.
Tamam. Zaten yaprak chest'i var orada en soldaki.
Biliyorum biliyorum, onların hepsini aldım işte ben. Ama Quantum Bilgisayarı nasıl kullanacağım?
Hallederiz ya. Buradaki de mi güç bitti amına koyayım? Yok, buradaki de çalışıyor.
Ya bir şey deneyeceğim. Olmuyormuş. Aha. Modüler çerçeve. Bakır levha falan yapabiliyoruz artık. Aa, mil yapabiliyoruz mil. Aha tamam.
Ya o yap elli tane elli tane pompala.
Evet.
Nereden yap?
Kanka şeyden e, açıldı malzemeden. Demir lazım.
Getiriyorum.
Bütün demirleri aldım ben. Tam yapıyorum. Şimdi ne istiyormuş?
Bütün demirleri mi?
O, e, on tane çubuk, yirmi beş tane şey vida. Çok istiyor lan, güzel.
Yap elli tane seri. Ben şeyleri demirleri falan koyuyorum ha. Şey. Oğlum hepsini aldın mı lan demirleri?
E, kanka dört stack vardı zaten.
Ha.
Koydum demirlere. Şey güç koydun mu sen? Çalışıyor mu şu anda?
Evet evet koydum koydum.
Tamam.
Kaç tane şey getirdin demir? Doldu mu chest?
Çok da değil yani. yedi stack falan.
Yok muydu hiç?
Oğlum güç kesilmiş ya.
Ha doğru doğru. Bizim hatamız. Onu halletmemiz lazım ya. Sınırsız güç lazım bize. Kesin vardır da.
Sonralardadır o. Tamam. Şeyi de toplayayım. Kireç taşını.
O, o kadar yaptım. İki tane mi çıktı? Dur.
Yapıyor musun milli?
Yapıyorum yapıyorum. Altı tane yaptım şimdi. Bayağı demir lazım ama.
Tamam dur. Ne lazımmış? yüz elli kablo. üç yüz tane de var. Tamam yüz elli tane kablo yapayım abi ben. Bir dakika sağ fit mi? Sağ fit ne oluyor lan orası? Sağ F T.
Sağ F T bizim şey sağ sağ fa, fare teker. Tıklama işte sağ klik ya. Konuşamadım.
Tamam kablomuz da
Keşke başka gezegenlere makine yollayabilsek ya bize maden kazmaları için. Başka gezegenden maden uf.
gel anasından olursa sen
Oğlum çok güzel ama. Çok mantıklı bence.
seçtim abi. yüz elli tane koydum.
elli değil buna mı koyacağız elli? Abi bir dakika elli bin bu içinmiş. Pardon pardon aklım karıştı benim.
elli.
Üsttekiyle karıştı aklım.
Şimdi demir alayım ben buradan. Hop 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 hop. Çubuk yapacağım. Vida mı lazım en çok?
Evet beş tane çubuk yirmi beş tane vida.
Ha, full çubuk yapıyorum o zaman.
Aynen. Zaten vida da çubuktan yapılıyor. Oğlum bir süre fazla ürete basılı tuttuğunda kendi kendine yapıyormuş zaten.
Ananı sikeyim.
Bak şu an kendi kendine yapıyor.
Allah kahretsin. Basılı
<laughs> Basılı tuttum böyle alttaki şey çok fazla yanınca alttaki üretme şeyi otomatikman kendi kendine yapıyormuş. <laughs>
Enayiler.
E bir daha oradan mouse çekince otomatik yapıyor. Ay, otomatik yapmayı bırakıyor falan.
Ama bayağı yapmak lazım.
Evet. O hesapsız olacak işte o üretim kısmı.
Diğerkilerine bak bakalım, hızlıca onları da tamamlayalım.
Bak sen bir kere bunu yapalım.
Tamam bitti. Bitti.
Tamam gel.
Geldim.
Diğerkilerden full demir. Bak bize çok demir lazım.
Bam.
Şimdi e, O'ya basalım.
Milestone reached.
Güzel.
Nakliyat. Bu ne?
Buildings aimed at factory traversal can now be accessed in the build menu.
Hızlama rampası. Hızlı azaltıcı bir jel üretir. Yumuşak bir iniş garantiler. Ya ne yapayım bunu?
Caution is recommended during use of these products.
Ugurcell seçtim abi ben. Serice e, dört yüz tane betonu yapıyorum ben.
Üreticiden üretiliyormuş.
dört yüz tane betonu ben yapayım.
Bir dakika üretici ne ya? Bir dakika sen bir şey yap. Üretici.
Oha amına koyayım.
What the fuck? dört sekiz.
dört yüz tane beton ne amına koyayım.
Bir dakika.
Dur, dur.
Dur dur bir dakika. Benim iki dakika işim var.
Tamam.
Niye olmuyor ya? Bunu mu koyacağım? Üreticiden üretiliyor diyor. E, üreticiye koyamıyorum ama ben bunu.
Oğlum tamamen sarı, sapsarı oldu, bıraktım yine otomatik olmadı ya.
Allah Allah, neyse. Halledeceğim ben onu bir şekilde. Ne tutuyor lan burada? Gel lan.
Yapıyor musun diğer malzemeleri?
Şu an bir şey yapamıyorum kanka, dur. Köpek. Sen neler yapıyorsun, ben neler yapayım?
Ben betonu yapacağım, bir de levhayı yapacağım büyük ihtimalle. Aynen.
Tamam, çubukla şeyi ben mi yapayım tele?
Aynen, çubukla teli sen yap.
Ya maalesef.
Oo, bitirmişsin.
Aha.
Bitti neredeyse benim de. Haydi koçum. Yes. Tamamdır. Bu da tamam. Hop.
Yolda gitsin.
Bam.
Boru hattı numunesi.
Milestone reached. You have been given early access to the enhanced effort for stress testing of materials on Exoplanets bonus program.
Şimdi son sonuncu ne istiyormuş ona da bakalım hemen serice.
Birleştirici çıktı. İki parçayı birleştirerek başka bir parçaya
Ugurcell
Parts into the Awesome Resource Sink, depending on their
dönüştürüyor. Oha.
güçlendirilmiş demir levha diyor.
amount and complexity, will grant you coupons in the Awesome Store, which can be exchanged for bonus rewards.
Oha amına koyayım. Kaç tane?
Şu an göremiyorum ben.
Examples of
elli tane bundan. Tamam, elli tane ben yapayım.
Fazla değil lan.
Ee, Ugurcell. <laughs> iki yüz beton, elli tane güçlendirilmiş dev- demir levhayı ben aldım.
Heh.
Diğerlerini sen yap.
Ama bir sonraki bölümde yapacağız.
Tamam. Ve de- demir lazım bize şu an hayvan.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.